Ee, Jitemci dört yollamış, sadece link atmış. Jitemci polislerin gözünden arka sokaklar tepki. O ne lan? Oğlum durun amına koyacağım bu şeyin. Oh, hiçbir şey çıkmamış. Çok korktum ya. Hani ne bileyim bir ikinci porno vakası <laughs> yaşarım diye çok korktum. <laughs> Kitlendim, bütün yayın motivasyonum bozulurdu.
Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri.
Evet, polis arka sokaklar izliyor. Garip. Bakarız. Abi bu operayı bana niye yüklettirdiniz ben bilmiyorum. Donate nasıl atılıyor? Atma boşver. İyi yayınlar abi, biraz geç kaldım kusura bakma, öptüm gıdığından. Teşekkür ederim, gıdığım ye. Goblin işte demiş abi Eightborn'dan küçük bir sorun vardı. YouTube izleyicisiyim. Buralar uzağım, orada açıklama görmedim. Ne zaman açılacak? Tiramisu yapayım mı sana? Ağzımız tatlansın. Abi nasılsın yayınlar demiş Lux Şerdo. Teşekkür ederim. Bugün harikayım ya. <laughs> Donate'leri falan okuyorum ve chat'in hızı çok güzel. Chat hep böyle kalsın lütfen. Abi sabah oldum çıkmadı. Siktir et. Soru abi dört buçuk dolara tika basa tıka basa doyduğun günler nasıldı? Dört buçuk dolara mı? Dört buçuk dolara. Ne, Amerika'dan mı bahsediyorsun? Neden bahsediyorsun ya? Şimdi tamam onu çözelim. Chat'te şu an ne kadarlık slow var? Bir moderatör beni bilgilendirebilir mi? Bu arada abone sayısı da azaltıyoruz ya bir yandan. O da etki ediyor arkadaşlar. Çünkü normalde benim aktif chatter'ım, aktif abone chatter'ım on bir bin ortalama. Yani yayın başı on bir bin on iki bin abone yazıyor chat'e. Farklı yani birey kişiler olarak.